Olmadı. Bir daha söyle.
Merhaba komşular. Gelin beraber kabak tatlısı yapalım. Önce suyu, kireci suyumuzu ıslatalım. Sonra bal kabağı duruladıktan sonra duruca suyunu alıp kabağımızı ıslatalım. Bir gece kabağımız suda kalacak. Ondan sabah kalkıp temiz yıkayıp durulacak suyunu şiresine koyacağız. Temizledik. Kirecimizi zaten suya ıslattık. Böyle aparatla şekilli kesiyoruz. Böyle 3-4 saat suyumuz beklenecek kireçte. Ondan sonra bir gecede zaten suda bekleyeceğiz. Aşama aşama görüşelim. Bu suyu durulmuş. Tertemiz. Çıtır çıtır kabak tatlısı olacak. Bunun üstüne de bir tabak kapatacağım. Sabaha kadar kalacak. Ondan sonra görüşelim. Aşama aşama görüşelim. Bismillahirrahmanirrahim. 4 kilo kabak, 4 kilo da şeker, 4 kilo da su. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte kaynayacak bu. 2,5-3 saate yakın kaynaması lazım.
Ağzını kapatalım. Biraz aromasını versin diye limon kabuğu. Bismillahirrahmanirrahim. Buna vanilya da koyabilirsiniz. Varsa bir tarçın, bir kabuk tarçın da koyulur. Bir çay kaşığı kadar da limon tuzu atalım. Kabağımızı incitmeden kaynamaya bırakalım. Tabağımızı üstüne koyalım. Tamam. Kapağını kapatalım, kaynamaya bırakalım. Böyle bir tabakta üstüne koyunca taneleri, kabağın taneleri üstüne çıkmıyor. 4 saattir kaynıyor. Yiyene şifa olsun inşallah. Canı çekenler buyursun gelsinler. Yapanlara da afiyet şifa olsun. Bir tane hemen çıkarak bir test edelim. Gerçekten çok güzel olmuş. Biraz daha kaynaması lazım.
Açıklamasına da yorumlara yazacağım. 5 kilo kabağım vardı. 5 litre suyum var. 4 kilo kabağım var. 4 litre de suyum var. 4 kilo da şekerim. Biraz limon rendesi, birkaç tatlı şeker çay kaşığıyla limon tuzu ve 4 saattir de kaynıyor. Ama herkes istediği kadar fazla yaparsa miktarını artırır. Az yaparsa da miktarını azaltır. Ben her yıl böyle yaparım. Maşallah, maşallah, maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben reçelleri, tatlılarımı böyle konserve gibi doldururum. Yiyeceğim zaman açarım. Kimin kısmeti varsa buyursun gelsin yesinler. Böyle oldu. Tatlımızın son hali böyle oldu. Bunlar 6 ay, bir sene kalsa bir şey olmaz. Çünkü sıcaklığında vakumlandığı için konserve gibi hiçbir şey olmaz. Ne zaman isterse açıp yiyebilirsiniz. Videomu yararlı bulursanız abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, like atmayı da unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler.